Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle Philips'in Lattego elli dört çift sıfır serisini inceleyeceğiz. E, kutu açılımını gerçekleştireceğim bu videoda ve ilk kurulumu gerçekleştireceğim. Daha sonra ben makineyi kullanmaya devam edeceğim. İşte aradan bir hafta on gün geçtikten sonra tekrar bir video çekeceğim. İçecekleri nasıl hazırlıyoruz diye. O videoyu da izleyebilirsiniz. E, bugün e, sizlerle elli dört kırk üç yetmiş olan modelini inceleyeceğiz. E, bu rakamlar kafanızı karıştırmasın öncelikle. Mesela beş ile başlayan, yani elli dört çift sıfır serilerinde on iki içecek hazırlayabiliyor makinemiz. Ama mesela dört, üç, iki diye bu modeller gidiyor. E, dörtte mesela dört ile başlayan serilerde sekiz içecek hazırlayabiliyor. üç ile ve iki ile başlayan modellerde de bu içecek çeşitleri biraz azalıyor. Farklı özellikleri de azalıyor. Hepsinden bahsedeceğim ben. Şimdi hemen sizinle birlikte kutu açılımını gerçekleştirelim. Ee, içerisinden neler çıkıyor bakalım. Ee, bu benim aldığım beyaz ve bronz renklerde olan, buradaki e, renkte değil yani. Ee, içerisinden beyaz olan çıkacak. Gayet güzel bir renk olduğunu düşünüyorum. Ben siyahı da çok severim. Ama e, bunun bronzluğunu <laughs> çok beğendim. Şöyle hemen açıyorum kutuyu. Gayet güzel paketlenmiş bu arada. Şöyle içerisinden şunu şöyle çekeyim. Şuradan size göstereyim. Şarj kablomuz çıktı. Şarj kablosu demişim, fişimiz. Ee, bu da damlama e, tepsisi. Bunu takacağız makineye. Şunun içerisinden. Buradan bir e, kullanma kılavuzu çıkıyor. İçerisinde galiba Türkçe yok. Ee, yine bakacağım ben sizler için. Şöyle şunu kenara koyayım. Ee, kullanma kılavuzuna göre kurulum yapacağız. Herhangi bir farklı bir işlem yapmayacağım yani. Oradan okuyarak, çevirerek sizler için göstereceğim. Yine içinden neler çıkıyor bakalım. Kahve makinesi var. Biraz ağır. <laughs> Yine tekrar bir kullanım kılavuzu çıktı. Şu. Türkçe varmış bu arada. Bu Türkçe. Süper. Buraya bakarak yapacağız. Şu makineyi çıkarmam gerekiyor. Biraz ağır ama çıkarıp geleyim ben. Kısa bir aradan sonra makineyi çıkardım. Ee, hemen bunu da açacağım ama şurada şöyle bir kutu da çıktı. İçerisinde e, filtre var galiba. Ona da bakalım hemen. Şöyle açayım.
Bu su filtremiz. Bunu tükendikçe yenisini satın alıyoruz. Bunu birlikte kuracağız zaten. Göstereceğim ben nereye takıldığını. Şu Aquakil'in buna ait. Bir de Latte Go'muz geldi, yani süt haznesi. Ee, bunun boyutu da sıfır nokta yirmi altı litre olması lazım. Onu da açalım. Hemen makineyi de açalım. Rengine çok merak ediyorum şu an ben. <laughs> Şöyle göstereyim. Ta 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 tam. <laughs> Ben de bakayım. Gayet güzel rengi. Ben buradaki e, bronz renge aşık oldum. Hani siyahı daha çok severim ama bronz gayet güzel duruyor. Beyaz da çok yakışmış bu arada. Yani mutfak beyazsa eğer gayet güzel duruyor. Şu dediğim gibi damlama tahtası. Ee, bunu şunu çıkartalım. Şuradan çıkartalım. Şuraya yerleştiriyoruz. Bu şekilde. E, Latte Go'muzu da alalım. Bunu da şuradan yerleştiriyoruz. Böyle. E, su haznemiz var bu kısımda. Şöyle bunu da direkt çekince e, çıkıyor. Bu da e, kapasitesi bir nokta sekiz litre. E, buraya filtreyi yerleştireceğiz birazdan. Onu da göstereceğim ben size. Şöyle üst kısmında bunları da sökeceğim birazdan. Şu kısımdan filtre kahve koyabilirsiniz. Yani öğütülmüş kahve koyabilirsiniz daha doğrusu. Şu kısma da çekirdek kahveyi koyuyoruz. Beraber yapacağız zaten şimdi. Hemen içerisinden çıkan diğer malzemeleri de göstereceğim size. Bu e, yağlamak için hani içerisinde bir çark var bu kahveyi öğüten. Ona e, kullanım sıklığınıza göre yağlıyoruz arada. Bu aqua filtresi, bunu birazdan kuracağız. E, bu turnusol kağıdı var. Bu da suyun sertliğini ölçmek için makinemizi suyun sertliğine göre ayarlayacağız. E, daha sonra buradan filtreleyecek. Bir de e, kahve kaşığımız çıktı. Bir de genel özelliklerinden bahsetmek istiyorum ben. elli dört çift sıfır serileri on iki farklı içecek e, yapabiliyor. Mesela espresso, Amerik-, americano, cappuccino gibi. Ben buraya e, görüntüsünü eklerim sizin için. E, hem toz kahve, yani şu, şu kısımdan toz kahvenizi yapabilirsiniz. Yine bu kısımdan da çekirdek kahvemizi buraya koyacağız. E, burada bir sertlik ayarı var. E, çekirdek kahvelerinizin ne sertlikte öğütülmesi gerektiğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. on iki kademeli burası da.
Ee, daha sonra e, süt haznesi e, sıfır nokta yirmi altı litre, su haznesi de bir nokta sekiz litre. E, Aquafiltre özelliği sayesinde de hani kireç olmadan e, suyunuz güzel arıtılmış bir şekilde kahvenize veriliyor. Ürünün boyutu ise burası iki yüz kırk altı santim, burası üç yüz yetmiş iki santim ve burası da dört yüz otuz üç santim. Şimdi kullanım kılavuzuna göre birlikte kuracağız makineyi. İlk olarak güç kaynağını bağladım. Cihazımızı güç kaynağına bağlıyoruz. Daha sonra e, burada bir çizgi var. Buraya kadar su dolduruyoruz. Şöyle doldurayım hemen. Ya da e, şu kısımlarda da bantlar vardı. Onları da çıkarmanız gerekiyor. Ben çıkardım az önce. Bunu yerine yerleştiriyoruz ve şöyle yerine yerleştiriyoruz. Tam oturdu ve e, düğmeye basıyoruz. İlk olarak dili ayarlayacağız. E, burada Türkçe seçeneği yok. O yüzden hani İngilizceyi seçeceğiz. En üstte. İngilizceyi seçtikten sonra ok tuşuna basıyoruz. Ee, İngilizce ayarlamayı onaylıyor musunuz diyor. Evet diyorum. Şimdi suyun sertliğini ölçeceğiz. Bu turnusol kağıdıyla dediğim gibi sertliğini ölçeceğim. Şu şekilde size de göstereyim. Hemen e, su koydum bir tane bardağa. Turnusol kağıdımız burada. Bunu içine daldırıyorum ve çıkartıyorum. E, bir dakika boyunca bekleyeceğiz. Bakalım rengi kaç tane kırmızı olacak. Suyun sertliğini ona göre e, ayarlayacağız. Bir dakika bekleyeceğim. Bakalım kaç çubuk olacak. Bir dakika boyunca beklettim. E, şu şekilde iki tane oldu. Hani üçüncüsü de biraz yaklaştı gibi ama e, iki tanesi tam olarak döndüğü için iki taneyi ayarlayacağım. E, hemen buradan devam edelim. Şöyle yaklaştırayım, siz de ekranı görebilin. Tamamdır. E, bir dakika boyunca beklet diyor. Tamam diyorum. E, suyun sertliği hani kaç tanesi kırmızıya döndü. Onu buradan ben iki olarak seçiyorum. Sizin buradaki kağıtta hani ne çıktıysa e, ona göre seçersiniz. iki olarak seçtim. iki olarak onaylıyor musunuz? Onaylıyorum.
Şimdi kuruluyor. Bayağı sesli bir <laughs> makine bu arada. İlk çalıştığında dedim ne oluyor? Şunu çıkartmamız gerekecek. Şimdi buradan bunu bir çıkartalım. Birlikte bekliyoruz bir sonraki adıma. Su damlattı biraz. Burada AquaClean işte makinenizin ömrünü uzatır, işte kahvenizin tadını iyileştirir diyor. Tamam diyorum. Teşekkür ediyoruz. Burada da AquaClean'i e, kurmak istediğinize emin misiniz? Onaylıyor musunuz diyor. Onaylıyorum diyor. E, şimdi bunu kuracağız. Bunu kurma aşamasını da göstereceğim ben size. Şöyle e, su dolu bir kap getirdim. Aqua filtremizi beş saniye boyunca şu, e, şu şekilde sallayacağız. beş saniye salladıktan sonra su dolu bir kabın içerisinde otuz saniye bekleteceğiz. otuz saniye beklettikten sonra bunu şu kısma takıyoruz. Zaten direkt kendisi de oturuyor. Şimdi buna su dolduracağız. Makineyi çalıştıracağız. Su doldurup geliyorum. <laughs> Suyu doldurdum. Buraya takıyorum. Oturdu. Ee, şuraya da bir bardak koyacağım ben hemen. Ee, çünkü damlatma olabilir. Hemen bardağımı alıp geliyorum. Şöyle güzel bir bardak koyalım buraya da. Ee, şimdi buradaki yazılara okey diyorum. Çünkü buradaki söylenenleri yaptık biz. Tamam. Şimdi e, buraya su koy, bardak koy diyor ve başlat diyor. Şuraya basacağız. Ee, az önce biraz daha su eklemem gerekiyormuş. Onun uyarısını verdi. Şimdi başlatıyorum.
E, filtreleme gerçekleşti dedi. E, burada da e, kahvenizin tadını çıkarın diyor. Her şey hazır diyor. Teşekkür ediyoruz. Bu videoda sizlerle kutu açılımını gerçekleştirdik ve kurulumu yaptık. Şimdi diğer, en başta da bahsettiğim gibi diğer videolarda ben biraz deneyimledikten sonra bir hafta on gün sonra diğer videolarda işte nasıl temizlenir, kahveler nasıl yapılır, nasıl kendinize göre ayarlayabilirsiniz, özellikleri nelerdir, kaç tane profil çıkartabilirsiniz, misafire göre nasıl ayarlayabilirsiniz onları inceleyeceğiz birlikte. O videoları da izlerseniz sevinirim. Şimdi kahvenizi koyun, çekirdekleri koyun ve kahvenizin tadını çıkartın diyordu. Şimdi onu yapacağız. Kahve çekirdeklerimi buradan koyuyorum. Şöyle şu kısma dökeceğim. Şimdi sütlü bir kahve yapmayacağım. Şöyle takalım. Espresso yapacağım. Şuraya koyuyorum.